Sabah WhatsApp'a girdiğinizde bir sözleşmeyle uyandınız ve belki de birçoğunuz bu sözleşmeyi okumadan, dikkat etmeden klasik bir şeymiş gibi onaylayıp geçtiniz ve büyük bir tehlikeye kendinizi atmış oldunuz. Çünkü bugün itibariyle WhatsApp sizin her şeyinizi ama her şeyinizi saklayacak, yedekleyecek, hatta üçüncü şahıslarla paylaşacak. Bu da demek oluyor ki belki de siz farkında dahi olmadan onayladığınız o sözleşmeyle WhatsApp'a her şeyinizi teslim ettiniz ve bundan sonra WhatsApp ne isterse onu yapar. Tehlikenin farkında mısınız? Yani WhatsApp benim orada lokasyonumu da takip edeceğini söylüyor. Benim mesajlarımı da takip edeceğini söylüyor. Benim yaptığım aramaları da takip edeceğini söylüyor. Kısacası benim WhatsApp üzerinden yaptığım her şeyi takip edeceğini söylüyor. Aslında burada ilk düşünmeniz gereken şey şu. WhatsApp bunları yapabiliyor mu? Bence işin püf noktası bu. Evet, WhatsApp bunları yapabiliyor. Bugün size sunduğu sözleşmeyle de bunları yapacağını ve yaptığını bana göre resmileştiriyordur. Peki neden WhatsApp bunları resmileştirme yoluna gitti? Biraz bundan bahsedelim. Arkadaşlar son iki yıldır dijital medyada zaten bu gizlilik sözleşmesi muhabbeti çok fazla dillenmekte. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bundan bir önceki seçimde sosyal medyanın bazı uygulamalarının Facebook başta olmak üzere kullanıcı verilerini izinsiz bir şekilde pazarladığı, hatta bu kullanıcıların önüne izinsiz bir şekilde ve bilinçli bir şekilde seçimle alakalı propagandalar getirdiği gündeme gelmişti. Hatta bununla alakalı olarak bazı markalar davalık olmuş, bazı markalar da bu süreçte yok olmuştu. Şimdi WhatsApp'ın olayı da tam olarak bu arkadaşlar. Hatta bu olayı WhatsApp değil Facebook olarak görün. Facebook dün sabah itibariyle size şunu söylüyor. Arkadaşım, ben bundan sonra senin verilerini senin izninle kullanmak istiyorum. Senin izninle başka markalarla, üçüncü şahıslarla paylaşmak istiyorum. Onayın var mı? Yoksa yolun açık olsun. Arkadaşlar bir ürün ücretsizse ürün sizsiniz demektir. Bu ne demek oluyor? Yani kimse babanızın hayrına size bir şeyi kullandırmaz. Eğer bir ürünü size bedava sunuyorlarsa mutlaka bir şekilde sizden para kazanıyorlardır. Yani bugün bizim geldiğimiz noktada seçmemiz gereken tek şey şu. Şimdi mesela birileri Telegram'ı T T bir yaptı. Ya bir Telegram'da Rusların. Yani seçeceğimiz tek şey aslında bu. Bizim verilerimizi Facebook mu satsın, Telegram mı satsın? Veya bizim verilerimiz Facebook tarafından mı yedeklensin, Telegram tarafından, Ruslar tarafından mı yedeklensin? Karar verebileceğimiz tek nokta budur. İşin özeti aslında şu. Bütün uygulamalar zaten bütün verilerimize sahipler ve bütün uygulamalar bütün verilerimizi yedekliyorlar. Bundan korkuyorsanız telefon kullanmayın. Bundan korkuyorsanız sosyal medyadan bilhassa uzak durun. Çünkü iki bin yirmi bir dünyasında bundan kaçışınız yok.